Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere vloglarım çıkacağım biliyorsundur. Arkadaşlar hakkındaki benim videomun biliyorsunuz, benim videomda Atalay Ailesi TV kanalımızda abonem şu an iyice düştü, yani 212. Neden abone düştü hakkında konuşacağım. Arkadaşlar bak. Şimdi arkadaşlar ben video çıkıyorum yani biliyorsunuz, onun için asılma oluyor biliyorum. Bak şöyle söyleyeyim size, YouTuber yani YouTube'unda herkesin bütün Türkiye'de herkes abone olmuyor biliyorsunuz. Ben olsam yine de yani abone neden çıkıyorsunuz? Niye? Bak şimdi yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani bu yapanlar ki abone çıkıyorsa bana eğitin lütfen. Lütfen benim şeyimde abone çıkmışsınız. Çok da severim arkadaşlar. Sakın abone çıkmayın. Çünkü eğer abone çıkarsanız pişman olursunuz. Seve seve video çekmiyorum. Onun için video çekmiyorum. Neden başlıyorsam o için aklanmıyorum. Bak herkes büyüyor. Ayrıca bütün benim ailem, yani bütün ailem oldu. Sizler büyüdünüz, onu biliyoruz, onu anlıyoruz. Ama siz de abone oluyorsunuz, onu anlıyoruz ama benim için masum yok. Ya da yani şöyle söylüyorum size, yani benim hakkımı olursa benim hakkımı almıyorum arkadaşlar. Bu duruma düştüm biliyorsun, anladın mı? Bütün herkes, yani bütün YouTube'un benim abonem düşmüş. Çıkmak ne demek? Montaj yapıyorum, editliyorum. Montaj şeyi yapıyorum. Yetmiyor. Onu ne yapacaksınız? Arkadaşlar bakınız. Ben bunu sapan sapan şeyler yapmıyorum, anladın mı? Asla bir şey yapmıyorum. Reklam vermiyorum. Cidden reklamsız vermiyorum. Hadi öne geleni vermiyorum. Yani şöyle bütün ailem, yani bütün ailemde sadece destekliyor. Onun için biliyorsunuz benim ailem gurur duyuyor. Benim şeyim gurur duyuyorum dedi. Bu yaptığımızın nedir? Söyleyin. Bir söyleyin nedir yani? Bu abone çıkmak ne demek? Bir söyleyin. Abone çıkmak ne demek?
Ben bunu seviyorum video çekmemi. Hayır. Her gün abone oluyorsunuz. Bütün Türkiye'de. Ondan abone oluyorsunuz. Beni abone? Hayır, abone olamıyorsunuz. Siz duruma düştünüz. Tamam mı? Abone siz yapan. Yani bütün Türkiye'de yapan. Onlar ben duruma düşüyorum. Anlıyorsun bilmiyorum diyor ama ya bu durumu düşünen bir gizlilik yani. Cidden gizlilik. Ben bunu duruma düşmem. İstemem. Yapmayın. Abone çıkarttırmayın. Öyle yapmıyorum. Ben bir şey yaptım. Ben onu sataşma mı yaptım? Kime yaptım? Kime sataştım? Kimseye sataşmadım. Kimseye sataşamıyorum. Bir insanın kimse sataşır mı ya? Ya bunu kimse seveyim ya. Abone çıkartmayın. Abone benim kanalıma, benim adıma. Benim kanalım Atalay Ailesi TV, bir kanalıma abone çıkmayın. Çok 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 şey istiyorum senden. Hayır. Bütün tarz şeylere, bütün YouTube'un herkesi Türkiye'de her şey yapabiliyorsunuz. Yapmayın ya. Ben bununla seve seve video çekmiyorum. Ben yeni başladığım zaman yani bir abone olmuşum. Farkında mısın? Bir abone oldu, iki abone, üç abone. Belki abone yani çok kötü şeyler oldu. Onu anladık. Bu kötü şeyler değil. Arkadaşlar yapmayın ya. Sadece abone çıkmayın. Eğer ben abone çıksam nasıl aldın? Hiçbir şey yaramaz. Ben sana abone çıktım mı ben? Hayır. Ben abone çıkmadım. Anladın? Bu yaptığın zaman yani bu yaptığı zaman bu kişilere YouTube Türkiye'de istemem. Anladınız mı? Ben bunun durumu düşmem. Doğru mu söylüyorum? Doğru değil mi? Ne olur lütfen yorum yazın. Lütfen benim şeyi hakkımın benim şeyimde hakaretim benim şey her şeyi yapmadım. Yapmasam da. İyi günü kötü günle. Anladınız mı? Ben bunun üstünü seviyorum. Beni seviyorsun değil mi? Eğer beni seviyorsan lütfen abone olun. Lütfen. Rica ediyorum. Lütfen bak.
Eğer abone olursanız ben bunu nazındayım. Ben saygıyım. Saygı eğitiyorum. Yapmayın. Biz de öngörümüze yapmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Tamam mı? Ben bunu konuştum. Daha fazla tutmak istemiyorum. Tamam mı? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olmayın. Diğer sayfaya bakabilirsiniz. Kanalımı kuracağım. Instagram'da. Biliyorsunuz editliyorum. Lütfen beni şey yapmayın. Abone çıkarttırmayın. Onu boş hayaller. Anladın mı? Hadi abone hayaller. Hadi ben ne diyeyim, ben ünlü değilim. Ben hava atıyorum. Kime hava atıyorum arkadaş? Kime hava atıyorum? Ben kimseye hava atmıyorum. Anladın mı? Ben şuyum, ben buyum. Böyle olmuyor. Yapmayın ya. Abone çıkarmayın. Eğer abone çıkarsanız ben sizlere abone çıkacağım. Bir gibi değil ama değilsin ama yani bu yaptığınız hırsızlık yani. Anladınız mı? Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.